İki, iki duran köpek, iki şahıs, tamam bana da aynı havlıyorlardı. İki tanesi bak, ikisi de bana
Sen Sağlık Bakanı mısın? Sen burun boğaz kulak doktoru musun? Sen akciğer doktoru musun? Ne yapacaksın?
havlıyordu. Ben durunca hemen kaçıyor. Gel buraya.
Abicim beni bir bırak! Oğlum aşağı.
Sonra Gamze abla bize kadar haberi yok.
Ne diyeceğim? Aa, lan benim arabam olmuş. Hmm. Aramam sormam bir daha. Yarsan.
Hey, olan pek güzel ama nasıl olmamalı?
Mendili eline, mendili verdim geline, kara kına yollamış yar benim ellerime.
Yine çok güzelim.
Şunu dilini bir çıkaracak. Boynunu şöyle tutayım.
<laughs> Yine çok... Ya da param bu kadarına mı yetti?
Benim param bu kadar yetti.
Ama.
Mehmet dur yapma Mehmet Mehmet.
<laughs>
Dur yapma.
Dur la dur iki uğraşayım.
Tamam yeter yapma Mehmet. Memo yeter.
<laughs> Salon Altre Gamze Altre Aslan. Takip edelim arkadaşlar. Ve Elbistan'ın en güzel kuaförlerinden biri.
Köyün en güzel kızının kızı. Bir de benim güzelliğim eklenince görün ne affat bir şey çıkmış ortaya.
Hepinizi buraya bekleriz efendim. Adımı söylemeniz yeterli.
Tabii efendim.
<laughs>
Bizi de çıkartma.
Niye?
Öyle çünkü görüyorum seni paylaştıklarından.
Nereden görüyorsun?
Şey, boş versen seni çıkartma.
Nereden görüyorsun?